Merhaba millet, kanalıma hoş geldiniz. Belki kuş besliyorsanız onlara bile yapabileceğiniz bu harika altın serçe yuvasını nasıl yaptım? Bir gitti, birkaç yüzü kaldı. Bu benim kılıcım. Aslında bu az önce gördüğünüz çamımızdan geriye kalanlar. Artık o benim kılıcım. Bu gövdeyi deyip bükerek güzel bir daire oluşturacağız. Bunun için ama bana sert bir şey lazım ve daire şeklinde. Ne olabilir diye düşündüm. Bu eski bakır testiyi kullanmaya karar verdim. Şimdi bunu alıyorum ve etrafına, bu küçük mü gelir sanki? Etrafından bükmeye başlıyorum. Oh yeah! Bakalım ortaya nasıl bir şey çıktı. Ay buna da çok yakıştı yalnız. Ama çok ses çıkardın sen. Şöyle bir şey oldu. Şimdi bunu ucuca getirecek şekilde açalım. Evet, ayrıntıları düzeltebileceğime inanıyorum. Peki bunu buradan nasıl sökeceğiz? Bunu tam bir daire haline getirdim. Peki sizce neye benzedi? Harika bir masa çelengi yapacağız. Sprey boyayla boyadım ve bir gece kurumaya bıraktım. 2 tane hazır altın serçe aldım. Bu çelengi altın serçe yuvası haline getireceğiz. 2 tane çam dalına ihtiyacınız var şu şekilde. Daha sonra onları tam ortadan ikiye güzelce bükün. Ve bu yuvanın bir kenarına iyice sıkıştırın. Bu şekilde 2 tane destek elde ettik ve kuşlarımızı bu desteklerin tam ortasına oturtuyorum. Şimdi bu koca sarı kurdeladan çok güzel bir fiyonk yapacağız.
Altın serçelerin yuvasını görmeye hazır mısınız? İşte altın serçelerin yeni yıl hediyesi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki eğlenceli Beste İzle gününde görüşmek üzere. Hoşçakalın.